Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni bir bot dondurma hilesiyle karşınızdayım. Size bir link vereceğim arkadaşlar. Orada linke tıklayarak YouTube'da Telegram'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabi Telegram'da hem uygulamanın bot dondurma hilesi hem de şifreler, böyle keyler mevcut. Yani yetişen alıyor arkadaşlar. Bot dondurma hilesi bu şekilde. Yani bu fırsatı kaçırmayın. Arkadaşlar hile bu şekilde. Yetişen alıyor arkadaşlar. Tabi biraz geç bitiyorum ama bilmiyorum nedeni. Yapmanız gereken kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.